Of. Zafer denen adamdan ses çıktı mı? Dün akşam karşılaştık baba. Nerede? İtalyan restoranında. Ne işiniz vardı İtalyan restoranında? Ya bizim ...Yokalp askere dönecekti ya. Ben dedim işte ocak başına gidelim dedim. Ha bu tutturdu işte İtalyan restoran falan saçma sapan. Gittik. <laughs> İpey'i yeni adet mi getiriyorsun Sefer? Ya biraz değişiklik olsun dedik baba. Bir de mevzu çıktı orada bir sürü. Saçma sapan bir şeyler. Ne, ne oldu? Ya baba bu Zafer Hıyar'ı yok mu? Adamlarını yollamış. İşte biz de üçümüz Allah ne verdiyse daldık yani. Maşallah birader, ayaklı gazete gibisin. E, yani sonuç. Evet Allah gerekli cevabı verdik baba. Ya yine ne var ya? Kayınpeder arıyor da. Efendim. E bu yaptığın ayıp ama. Kaçıncı bu? Bir değil, iki değil. Hadi ya ne yapmışım ben yine? Sinan'ı yine kaçırdın değil mi? Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ben dün en son Sinan'ı okulda gördüm. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Nasıl bak? Doğruyu söyle. Allah Allah. Ya sen hasta mısın ya? Of Allah'ım ya. Sabah sabah nereye gider ki çocuk? E, bak aradım. Telefonu kapalı. Hay Allah bak ben. Şimdi ben de telaşlandım yahu. Ha? Neyse, ee, ben öğretmenini falan arayacağım. Tamam, tamam. Ben de nereye bakacağımı bilmiyorum ki. Neyse, tamam, dur. Kapat artık, konuşuruz sonra. Ben ne oldu? Benim Sinan yine efendim kaybolmuştu. Sabah çıkmış evden gitmiş. Telefonu da kapalıymış. Allah Allah. Küçücük çocuk nereye kaybolur? Hey, vallahi bilmiyorum ki. Kayınpederin sesi de pek iyi gelmiyordu. Ya efendim. Kusura bakmazsanız ben bir daha müsaade isteyebilir miyim? Yürü yürü artık git Emel. Birader biz de gelelim. Yo, yo, eyvallah sağ olun. Tekrar çok sağ olun. Tebrik ederim. Dede, ben çıkıyorum. Tamam. Babanı aradın mı akvaryuma gideceğiz diye? Yo, aramadım. Çıkışta gelip seni almayacak mı oğlum? Arada çağır babanı. Tamam. Al şu telefonu, yoldan ararsın. Tamam dede, görüşürüz.